Erkut nereye oğlum, kaşarlı tost yemiyorsunuz mu? Abi karne aldık bugün, gidiyoruz. Vay be, ulan hoca yok dediniz, karısı doğum yapıyor dediniz. Haklısın abi. Ders boş dediniz, burada çay içmediniz mi? Tamam, bir kaşarlı alayım abi. Tamam, yapayım bir tane. Abi parayı ikinci dönem getirsem olur mu?
Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün karne günü. Umarım güzel güzel karnelerinizi almışsınızdır. Ve takdir, teşekkür vesaire onur belgesi. Başka ne vardı? İşte bunlardan almışsınızdır umarım. Eğer hiç alamadıysanız gerçekten yani niye çalışmıyorsunuz oğlum? Her neyse, çok da kafaya takmamak gerekiyor. Çünkü ben de alamıyordum ortaokuldayken. Yani birkaç kere almıştım. Ama alamadığım zamanlar da çoktur yani. <laughs> Arkadaşlar umarım karneleriniz güzeldir. Umarım takdir belgesi, teşekkür belgesi, onur belgesi ve daha bir sürü belge falan almışsınızdır. Eğer hiç alamadıysanız da üzülmeyin. İkinci dönem var daha. İkinci dönem alabilirsiniz. Derste zayıf falan falan ver, sakın üzülmesin. Çünkü daha ikinci dönem var. İkinci dönemde onları düzeltebilirsiniz. Çünkü ben hep öyle yapıyordum. Yani ilk dönem matematikten bir alıyordum. İkinci dönem yine bir alıyordum. Neyse arkadaşlar, işte öyle bir şeyler. Siz boş verin, tamam mı? Çok da kafaya takmaya gerek yok. Sonuçta dünyanın sonu değil. <laughs> Şimdi benim karnemi de sorabilirsiniz. Fakat benim karnem yok. Çünkü ben üniversite öğrencisi olduğum için ee, yani karne vermediler. Niye vermiyorlar lan acaba? Arayıp sorsam mı? Bugün arkadaşlar karne günüyle alakalı parodiler izleyeceğiz. Bir videomuz Roblox videosu, bir tane Brawl Stars videosu ve bir tane de hiç oyunla alakası olmayan bir parodi videosu izleyeceğiz ve komik olacağını düşünüyorum. Umarım bu seri hoşunuza gider. Like atmayı unutmayın. Bu arada on beş tatile de girdik, yani on beş gün boyunca evdesiniz. Yani videolarımı izleyerek mükemmel bir tatil geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yani tatilde gerçekten eğlenmek istiyorsanız abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü bildirimleri açmazsanız videoları göremezsiniz ve bu sayede eğlenemezsiniz. Tamam, yeterince boş yaptık, artık videoya geçelim. Onlar da karne versus biz de karne. Hilal Roblox kanalından izliyoruz. Hadi bakalım.
Yaşasın, şimdi Father'ıma karnemi göstereceğim ve ondan muazzam bir hediye talep edeceğim.
Father Mom ne ya?
Hey baba baba. Aman tanrım, ne oluyor Jennifer, ne bu acelen? Babacığım, bu sene derslerimde mükemmel bir başarı elde
Jennifer olduğu için sanırım onlar da, bizde değil.
ettim ve bunun karşılığında senden bir hediye istiyorum. Ah Jennifer, tabii ki de bu sene başarından dolayı istediğin hediyeyi alabiliriz kızım. Söyle bana hadi, ne istiyorsun Jennifer, ne istiyorsun?
Baba! Karnemi aldım.
Ha, bu da kesin Türk, bizde.
Yaşasın. Bak babacığım, karnemi aldım. Acaba bana hediye olarak ne alacaksın?
Hele önce uzat bir karneni bakayım kızım notlarına, ondan sonra ne alacağımıza karar veririz.
Hele uzat bakalım.
Tabii ki al babacığım.
Matematik üç, beden eğitimi üç, e, müzik iki buçuktan üç, din kültürü beş. Bu ne, bu ne biçim karne kızım böyle? Sadece din kültürü beş.
Ya babacığım sen de şey bilmiyorsun ya. Bu devirde önemli olan Allah'ın takdiri.
Allah takdirini kazanmak.
<laughs>
<laughs> Evet, sıradaki video Hugo'la kanalından. Hugo'yu zaten tanıyanlarınız vardır ve oyunla hiçbir alakası yok ama çok komik. Hadi izleyelim. Daha önce izlemedim, umarım komiktir. Evet, karnesini almış eve gelmiş sanırım. Ya çok komik niyeyse ya. Allah. Babası geldi. <laughs> Ya kemerle de kovalama ya. Kaç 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 kaç. Nasıl oldu lan bu? Allah Allah. Oha abi ne oluyor? <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Karne günü diye de arabayla kaçmazsın ya. Oha oğlum hala takip mi ediyor? Ha gitti gitti tamam. Rahatla. Anne evet bak bakalım. <laughs> İki saat önce deterjanla notları çıkartmaya çalışıyor. Ah, telefonumun alarmı çaldı. Bu ne demek? Bu demek ki karne almak için okula gitmeliyim en iyisi. Ama evden çıkmadan önce mutfaktan biraz yiyecek almalıyım. Okulda çıkabilirim. Hey, masanın üstünde bir kağıt var. Acaba ne olabilir? Bakalım neymiş? Leon ben babam bu. <laughs> Bir işim çıktı o yüzden evde değilim. Yarın eve gelirim. Nita'yı sen okula götüreceksin. Aman ya, Nita bile ortaokula başladı ama onu okula hala ben götürüyorum. Ee, babam olmadığı için akşam evde istediğim kadar Brawl Stars oynayabilirim. Çok mantıklı. Bugün karne günü oğlum ya. Evet, Nita'yı uyandırma vakti. Nita sanırım Leon'un kardeşi arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet, Nita burada uyuyor. Nita uyan artık, karne almak için okula gideceğiz. Evet. Of abi beş dakika uyutmadı. <laughs> Neyse hemen gidelim de çabuk eve dönelim. Evet bakın kardeşiymiş. Babası da Bo. <laughs> Leon ve Nita okula giderler. Çok mantıklı. Acaba ya muhtemelen Nita'nın karnesi çok iyi, Leon'unki çok kötü olacak kesin. Evet Nita okula geldik. Hadi sınıfına çık. Tamam abi güle güle. Oğlum güle güle mi denir orada? Görüşürüz denir. Evet Leon da sınıfına çıkıyor. Allah'ım ya çok merak ettim şu an. Bu videonun sonu nereye gidiyor çok merak ettim. Evet sınıfımıza giriyoruz Leon ile beraber. Çok iyi. Olamaz, gerçekten oturacak yer yok. <laughs> Sınıfa bak. Allah'ım ya. Yo var, masaya otur. Ya Poco ne boş yapıyorsun ya. Al, masaya mı oturacak lan gerçekten? <laughs> Masaya oturdu harbiden ya. Evet karneyi bekliyoruz. Hoca geliyormuş. Allah aşkına hoca kim? Hoca kesin Shelly bu arada. Tahmin ediyorum şu an. Hiç izlemedim videoyu. Ya yok ya, Shelly olmayabilir. Öğretmene benzeyen kim vardı ki? Supercell miymiş öğretmen? Evet çocuklar, bugün karne alacaksınız. Ben çok uzatmadan ilk kişi çağırıyorum. Leon gel buraya. <laughs> Leon karnesini alıyor, evet. Bakalım ne var karnede. Allah'ım şunu okumam lazım. Belki alamadı çünkü bir derste kırk beş puan aşağı düşerse teşekkür alamaz. Türkçe yetmiş beş. Leon Brawl Stars okulu sekiz, sekiz D'ye gidiyormuş Leon. Çok iyi. Okul numarası bir iki üç, harika. Türkçe'de yetmiş beş almış. Matematik doksan. Fen bilimleri seksen. Sosyal bilgiler kırk mı? Ulan Leon nasıl ya? Sosyal bilimler çok kolay ama. Yabancı dil seksen beş. Dil otuz. Görsel sanatlar altmış. Beden eğitimi doksan beş. Müzik altmış. Allah'ım ya Leon ya. Oğlum ya sosyal çok kolay. Din de çok kolay. Nasıl kaldırıyorsun nereden ya? Teşekkür alamamış.
Evet, hiçbir şey almış Leon, harika. Bu arada karnelerde size bir kıyak geçtim, herkese ekstra bir yüz vermiş. Evet Leon, karnem bu, fakat karneyi vermek için herkes teker teker çağırmayacağım. Yoksa çok uzun sürer. Tüm karneleri masaya koyuyorum, siz de kendi karnenizi alın. Hadi gelin. Çok mantıklı gerçekten. Bu nasıl bir hikayeli video böyle ya? Oo, burada sonra sadece yazı ile, çünkü karne yapmak çok zor. Ortalama yetmiş. Bir dersi kırk beş altında olduğunda hiçbir şey aramadı. Bu Poco'nun karnesi ya, bütün karneleri tek tek izleyeceğiz galiba. O yüzden boşta yere bütün karneleri izleyeyim. Oo, bir saniye bir saniye. Durun durun, tamam, geçe geçe izleriz. Jesse takdir almış, ortalaması doksan sekiz. Oha! Bu ne oğlum, sadece bedeni yetmiş dokuz, geri kalan yaşı yüz. Vay be, Jesse'ye bak arkadaş. sekiz bitte doksan beş ortalaması, bu da takdir almış. Max de takdir almış. Carl da takdir almış. Mortis hiçbir şey alamamış. Ulan Mortis var ya. Barley teşekkür almış. Dini kırk beş vermiş, bira ile saldırıyor. Din yüz mü olacak? <laughs> Oğlum o bira değil ya, o iksir fırlatıyor, ne birası. <laughs> Allah'ım ya, Barley elinde tutuyor ya biz şişe arkadaşlar. Onu alkol diye herhalde dinden kırk beş vermişler. Allah'ım ya. Kimyasal madde oğlum o. Evet, El Primo çok güzel, teşekkür almış, helal lan. Hem takdir almış, tebrik ederim. Emzi hiçbir şey alamamış. B takdir almış, çok güzel. Dynamike teşekkür almış, o da iyi. Frank de hiçbir şey alamamış. Ulan Frank var ya. Rico takdir almış. Rosa teşekkür. Piper takdir. Penny bomboş. Daryl da bomboş. Colt takdir. Tick teşekkür, harika. Tara da hiçbir şey alamamış. Crow takdir almış. Spike teşekkür. Brock takdir. Bibi takdir. Bull boş. Shelly takdir. Evet, bitti. Evet çocuklar, karnelerinizi aldınız. Takdir ve teşekkür alanları tebrik ediyorum. Hiçbir şey alamayanlar daha çok tebrik ediyorum. <laughs> Lan tüm soruları sallarsanız daha çok puan alırsınız. Lan Frank müzik de bir ne? Sussan on puan alırsın, bir ne? Evet lan harbi. He, müzik falan söylüyor ya bu ulti açtığında. Çok mantıklı. Bekle, kapı mı çaldı, gel. Allah aşkına kim geldi? Çok merak ettim şu an kim geldiğini. Bo geldi galiba. Aha, Sandy geldi. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Uyuyakalmışım. Karnemi alabilir miyim? Al sen de, bir kere de geç kalma. Hep uyuyakalıyor kesin var ya, her gün geç kalıyor. Oğlum bari karne günde geç kalma. Oo, sen de teşekkür almış. Tebrik ederiz Sandy'yi. Evet, çok uzatmak istemiyorum, artık eve gidebilirsiniz. Sanırım artık tatil başlıyor. Aha dur, daha Leon Leon şey yapacak. Karnesini babasına gösterecek. <laughs> Çok merak ediyorum ne olacak. Nita karnen nasıl göstersene. Evet, Nita'nın karnesine bakalım bir de. Vay, Nita'da teşekkür almış. Gayet iyi. Neyse Nita, eve gidelim. Hadi bence de artık eve gidin ya. Vallahi ben bile yoruldum ya karne gününde. Yalnız okul da çok güzelmiş ya. Leon eve girer. <laughs> Abi gerçekten sonunu çok merak ettim şu an videonun ya. Sararak da izlemek istemiyorum. Bekliyorum o yüzden. O artık odama girdiğim girdiğimde istediğim kadar Brawl Stars oynayabilirim. Babam da yok. Oo çok güzel. Baba senin işin. <laughs> Baba senin işin yok muydu? Erken bitti. Neyse karneni göster. Allah'ım ya. Aha. Evet, hiçbir şey aramadım. Dinden otuz aldığı için. <laughs> Hmm, o zaman Leo sana karne hediyesi vermeye hazırım. Gözlerini kapat. Allah aşkına ne olacak acaba? Aç. <laughs> Leon hediyesi dayak. Çok iyi. Allah'ım ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten ben çok eğlendim. Bu arada bu videoyu da Altın Efsane T R kanalından izledik. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben like attım. Siz de benim videoma like atabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bir başka karne gününde görüşmek üzere. Umarım on beş tatiliniz çok güzel geçer. Her gün video atıyorum bu arada. on beş tatilde de video atmaya devam edeceğim. Çünkü eğlenceli vakit geçirmek istiyoruz beraber. Evet. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.